İkindi namazı İkindi namazı sekiz rekattır. Dört rekatı sünnet, dört rekatı farz olarak kılınır. Önce dört rekatlık sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin kılınışı İkindi namazının sünneti dört rekattır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, tekbir alınır ve eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Rükû ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca ettehiyyatü duası ile birlikte salli ve barik duaları da okunur. İkindi namazının sünnetini kılarken, öğle namazının sünnetinden farklı olarak, ikinci rekatta oturulunca, ettehiyyatü duası ile birlikte salli ve barik duaları da okunur. Bundan dolayı da üçüncü rekata kalkınca, Sübhaneke de okunur. Allahu Ekber سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ ثَبَّتْ يَدَا أَبِي لَهَبٍ وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Ruku ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Rekatlar tamamlanmış olduğundan, Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunduktan sonra selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا الجلال والإكرام İkindi namazının sünnetinin kılınışı bu şekildeydi. Şimdi de farzının kılınışını öğrenelim. Farzın kılınışı İkindi namazının farzı dört rekattır. Önce kâmet getirilir. Sonra farza niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının farzını kılmaya denir ve eller kaldırılıp tekbir alınır. Sonra eller bağlanır. Subhaneke okunur. Eûzu besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bu okuyuş tamamlanınca rükûya gidilir. Rükûdan kalkılır, secdeye gidilir. Secde tamamlanınca, ikinci rekatı kılmak için ayağa kalkılır. İkinci rekat için ayağa kalkınca, Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra oturulur. Bu oturuşta sadece Ettehiyyatü duası okunur. Başka bir şey okunmaz. Sonra tekbir alınır ve üçüncü rekatı kılmak için ayağa kalkılır. Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okunmaz. Sonra rükûya gidilir. Allahu Ekber Sübhane Rabbiyel Azim Sübhane Rabbiyel Azim Sübhane Rabbiyel Azim Sem Allahu limen hamideh Allahu Ekber سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر Başka bir şey okumadan rükûya gidilir. Rükû ve secde yapılır. Sonra oturulur. Bu oturuş son oturuştur. Bu son oturuşta ettehiyyatü, salli, barik ve rabbena duaları okunur. Dualar okunduktan sonra selam verilir. Selamdan sonra tesbihler okunur. Dua yapılır ve ikindi namazı böylece tamamlanmış olur. Bu dersimizde öğle ve ikindi namazlarının kılınışlarını öğrendik. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde akşam ve yatsı namazlarının kılınışını öğreneceğiz.